Tağut Kur'an-ı Kerim'de tevhidden sonra en önemli ana gündem maddesidir. Tağut alemlerin Rabbi olan Allah'a isyan ederek, Rabbimize itaat etmeyerek yeryüzünde kendi dikta rejimini, kendi hegemonyasını kurup Allah'ın kullarını kullara köle, kul yapan kimsedir. Bakın Rabbimiz olan Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin gönderilme misyonundan bahseder. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةً رَسُولًا اَنْ اِعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz hiç şüphesiz ki tüm milletlere, tüm toplumlara peygamber göndermek suretiyle yalnız Allah'a ibadet etmelerini, tağutlardan kaçınmalarını emretmişizdir. İşte alemlerin Rabbi olan Allah Resullerini bu misyonla gönderiyor. Yalnız tevhidin egemen olması, yani Allah'a ibadet edilmesi. İkincisi olarak ise kardeşler, şirke, küfre iktidar egemen veren tağutlardan kaçınma noktasında Allah Resullerini uyarıcı olarak göndermektedir. Hatırlayın, tarihin içerisinde Mısır'ın firavunu vardı. Kendisinin bir devleti vardı, bir hükümeti vardı. Politik tanrılık ilan etmişti. Siyasi bir tanrılık ilan etmişti. Ve Rabbimiz ne demişti? İzheb ila firavuna innehu taga. Ey Musa, Firavun'a git. Çünkü Firavun tağut oldu. Neden Allah ona tağut dedi? Çünkü eğer siz bu yönüyle Allah'ı muhatap almaz iseniz, Allah'ın kullarını kullara köle yaparsanız tağut ismini alır. Dolayısıyla tağut siyasi görüşünü Allah'tan almayan, ekonomik uygulamalarını Allah'tan almayan, hukuk normlarını, ceza kanunlarını Kur'an'dan almayan, değer yargılarını iyi, kötü, güzel, çirkin, yasak, serbest gibi tüm değer yargılarını, tüm ahlaki değer yargılarını, modanızı ya da buna benzer sanatınızı eğer İslam'dan, Kur'an'dan, peygamberden almaz iseniz, her türlü isyanın içerisine girer, helal ve haram tanımaz iseniz, kim olursanız olun siz tağut olmuş olursunuz. Dolayısıyla tağut Allah'a sınırlandırma getiren, Allah'ı merkezin dışına iten, şirke, küfre, ideolojik dinlere egemenlik veren kimseye tağut ismini vermektedir Allah.